Evet arkadaşlar, Altus marka makinamızın kapak kolu kırık, onu yapacağız. Bir de su alıyor, e, motor şey dönmüyor, tamburu dönmüyor. Motorun kömürü bitmiş, onu değiştireceğiz. Evet arkadaşlar, makinamızı yatırdık. Görüyorsunuz. Ha bunlar, şunlar kömürleri. Bir tane burada var, bir tane orada, ikişer tane vidası var. Şurada kablolar var. Sökeceğiz. Çok zor bir şey değil. Yani hemen hemen herkes eli tornavida yap kullanan herkes, yap herkes yapabilir. Sadece makinenin markasına göre kömürünü alıyorsunuz. Çok zor değil, çıkartması da kolay. Sadece bir kablolar engel olursa olur. Onu da bu şekilde. Yalnız bunu yaparken makineyi fişten çekmeyi unutmayın. Ha, kömürümüz bu. Bakın. Bu eski kömürümüz. Bu da yeni aldığımız. Aradaki farkı görün. Bakın biri
Yemiş.
yani bitmiş. Dışarıda da yapabilirsiniz. İstiyorsanız içeride de aynı şey. Şöyle oturtuyorsunuz. Zaten tırnakları var. Bu da buraya giriyor. Aa, hepsi bu. Fişini de alttan taktığımız zaman tamamdır. Şimdi büyük olduğu için, yaylı olduğu için bu bu şekilde girecek. Onu takarken ona göre ayarlarsınız. Şöyle ittirdiğiniz zaman biraz uğraştırır. Onu idare edeceğiniz. Şöyle yapalım. Şunu takalım yerine. Kablo engel oluyor. Kabloyu sonra takacağım.
Ha, sonra da
Kablo izin verdirmiyor. Şöyle önünü takarız. Kabloyu da ondan sonra şöyle yaptığımız zaman tamam. Zaten yerine o tık diye oturur zaten.
Vidalarımızı atalım.
Kömürü bayağı yemiş ha. Hiç yani sıfırlamış.
Hmm, kömürü bitmiş, evet.
Çünkü yeniye bak.
Şunları yerine takalım. Tamam, diğer tarafı söküyoruz. Evet arkadaşlar. Değiştirdik şu anda. Taktık. Kapağı değiştireceğiz. Ondan sonra bir test yapacağız. Evet arkadaşlar, burada vidaları var. Bunları sökeceğiz. Ondan sonra kapağımızı takacağız. Söktük zaten, dur bekle.
Başladı usta.
Evet, söktük. Uçlarından kırılmış. Bunları takıp zaten şu şekilde şöyle yapın. Şunları şuraya taktığın zaman bunda yeri var zaten, yerine oturdu mu tamamdır. Ha, şu öbüründe zaten şu tırnağa oturacak. İç taraftan.
Öyleydi.
Evet, taktık arkadaşlar. Bakın. Tamam. Şimdi makinamızı yerine alıp testini yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi deniyoruz. Durulamayı alalım direkt. Evet. Şu anda makine çalışıyor.